Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. Bugün kendime motor aldım. Motoru teslim almaya gittim. Az kalsın arabama çarpıyordum. Kendi arabama arkadan çarpıyordum. Yemin ediyorum size. Arabama çarpmamak için bariyerlere ayağımı koydum. Ayağım birazcık sıkıştı. Canın sağ olsun.
Beni özledin mi? Ne? Şu an benim, benim özlemimden ağlaman gerekiyor belki.
Biraz. Hemen alıyorum.
İstanbul böyle bomboş bir şehir gibi gelmesi gerekiyor sana İstanbul'un şu an.
Evet, insan yok İstanbul'da. Nerede bu insanlar?
Ben İzmir'deyim, gerisini bilmiyorum valla.
Onlar da İzmir'deler herhalde.
İzmir'deyim. İzmir'deyim arkadaşlar.
Çok fena yağmur yağıyor ya burada. Wow.
Burası da yarın fırtınalı yağmurlu falan gösteriyor.
Allah Allah.
Evet. Gelmiyorsunuz mu İzmir'e ya?
Neden burada
Ayhan da diyor nerelerdesin? Diyorum gelin.
İstanbul'a taşındım.
Yok.
Yok ya, şu an İzmir planım vardı da yok.
Niye?
Bilmiyorum ki.
Eğlenirdik ya. Şöyle güzel bir tatil falan yapmak istiyorum ben.
Şu an daha şey ya. E, hangi aydayız? Nisan'dayız değil mi?
Hmm.
Sen daha dönmezsin zaten.
Mayıs'ta, Mayıs'ın ikisi gibi geleceğim. Bir tane reklam var. Onun çekimini yapacağız, döneceğiz.
Ses mi yok? Nasıl ses yok? Nisan yirmi altı. Vardır ya ses. Ama bugün doğum günü kutlu olsun der misin? Canım babam da yok kimse. Doğum günü kutlu olsun canım benim.
Göksu nereye gitti gelsin? Evet.
Sevgilime verdim, nasıl unutabilirim? Yeni biriyle. Unutabiliriz. Çıkın girin.
Dört binim geçmesin ya.
Her girerseniz düzelebilir arkadaş. Gitmez ya, şu an gidecek biri yok.
İşte benim de biri yok ama gidebilir o yüzden çok rahat.
Yok, şey olursa bozarım. Bir hareket olmazsa bozarım.
İyi demem. Merhaba, hoş geldiniz.
Pijamaları mı? Evet, güzelmiş, civcivli civcivli.
Senin saçlarınla gözüm alıştı her gittikçe. Güzel gelmeye başladı daha çok gözüme.
İlk başta kötü gelmişti yani. <laughs>
Başta yadırgamıştım. Kötü gelmemişti ama garip gelmişti.
Valla.
Şimdi aynen.
Başta bana da çok garip gelmişti de. Alıştım ben de ya.
Aynen öyle oluyor.
Yok Petos oy onlar bir yerler.
Ben saçlarımı kestireyim mi? Belki saçlarımı kestireyim mi şöyle? Şu kadar.
Olabilir bence. Güzel olur.
Değil mi? Bence çok uzadı.
Evet, uzamış bayağı.
Bence de kestireyim. Yarın gideyim kestireyim.
Bilmiyorum ki arkadaşlar, bugün böyle bir şey var ya üstümde. Değişik bir Çubuk mu uzadı? Ben sevmiştim ilk başta. Ya, teşekkür ederim Buse. Neden konuşmuyorum? Konuşuyorum. Ama erken bir ama kötü oluyor, ben de atmıyorum. Neden Duygu? Atmalısın bence. Cansu'cum teşekkür ediyorum Cansu.
Sensei teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sensei teşekkür ederim. İki kişinin daha gül atması lazım arkadaşlar. Sonunda gel aklıma.
Maria teşekkür ederim. Cansu teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an ne gelirse iki katı.
Gündüzleri hava çok güzel. Eylül teşekkür ederim. Gündüzleri hava çok güzel. Burada aşırı sıcak. Ben mesela şortlara başladım. Sanki bırakmışım gibi.
Pika'yı göstersin diyorlar.
Pika kim bilir nerede? Dur bulayım. Ay. Pika.
Pika e, Huzur'un çocuğu arkadaşlar. Bir tane yavrusunu Hande'ye hediye etmiştim ben. Tipi zaten aynı e, şeye benziyor. Huzur'un suratına benziyor. Babası çünkü.
Belki bu aslan olabilir mi?
Efendim?
Bunun soyunun aslan olma ihtimali var mı? <laughs> Şunun büyüklüğüne bakar mısınız?
Çok mu büyüdü? <laughs> Ne olmuş?
Oy. Dur dur sakin ol.
Tipe bak.
Tamam yemeyeceğim seni, sakin ol.
Bayağı büyümüş ya. Daha küçük bir de bu. yedi sekiz aylık falan.
Evet. Şu an yedi buçuk aylık, şu hale bak.
Daha büyüyecek.
Yatak daha büyüyecek mi bu?
Büyüyecek.
Aslan kadar olmaz inşallah <laughs> artık. Yeter.
Büyür büyür daha.
Yatakta bir yatıyor bazen bana yer kalmıyor. Bir de köpek var benim.
Senin kadar olmuştur.
Hı?
Senin kadar olmuştur diyorum.
Kilo olarak hemen hemen aynıyız.
<laughs> Bu YouTube hep yanlış adamlara çalışıyor. Ne alaka lan? He.
Binlerim gidecek.
İnşallah. Ay dur bulacağım. He.
Çok korktum. Belki çok korktum. İyi bakın, tamam gidiyorum ben.
Anneciğim öpüyorum seni. Haberleşiriz, görüşürüz.
Öptüm iyi günler. Tamam.
Hadi bay bay.
Bye bye.